Cem Yılmaz kimdir? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Aslen Sivaslıdır. Lise öğrenimini Etiler Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nde görmüştür. Bir mizah dergisi olan Leman Dergisi'nde karikatür çalışmalarına başladığında lisans eğitimini Boğaziçi Üniversitesi Turizm ve Otelcilik bölümünde sürdürüyordu. İlk stand-up gösterisini Leman Kültür'de bin dokuz yüz doksan beşin Ağustos ayında gerçekleştirdi. Aynı yıl Beşiktaş Kültür Merkezi'nde sahne almaya başladı. iki bin bir yılı sonuna kadar bin iki yüzün üstünde gösteriye çıktı. Hemen hemen bütün gösterileri kapalı gişe oynadı. Türkiye'nin yanı sıra Avrupa ve Amerika'da da sahne aldı. Bir süre sonra reklam dünyasında da adından söz ettirmeye başlayan Cem Yılmaz, Panasonic firmasının radyodaki reklam spotları ile iki yıl üst üste Kristal Elma ödülüne layık görülmüştür. Yalnızca radyo spotları ile kalmayarak Panasonic, Mavi Jeans, Doritos, Opet, Telsim ve Türk Telekom gibi büyük markaların reklamlarında da oynamıştır. Üstelik ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın yer almış olduğu tüm reklam filmleri gündem konusu olmayı başarmıştır. İlk sinema filmi Her Şey Çok Güzel Olacak ile beyaz perdeye adım atmıştır. Ardından Vizontele filminde dikkat çekti. Daha sonra Gora, Arog, Arif ve iki yüz on altı gibi çok sayıda izlenen filmlere imza attı. Bir çocuk sahibi olan Yılmaz, Cansu Dere, Defne Samyeli, Serenay Sarıkaya gibi ünlü isimlerle aşk yaşasa da hala bekardır. Cem Yılmaz askerliğini tam olarak on sekiz ay yapmayı tercih etmiştir. iki bin yedi senesinde Cem Yılmaz Fikir Sanat adında sinema, televizyon, sahne ve diğer medyalar için yapımlar tasarlayan ve uygulayan bir fikir sanat üretim şirketi kurmuştur. Cem Yılmaz, Fikir Sanat şirketini yükseklere taşımayı başarmıştır. Öyle ki iki bin on bir yılında vergilendirme döneminde gelir vergisi listesine yetmiş birinci sıradan girmiştir. Cem Yılmaz bugüne kadar yaptığı birçok işlerden dolayı birçok alanda ödüle layık görülmüştür. Türkiye'de en çok izlenen filmlerin yapımcısı oyunculuğunu yapmış olan Cem Yılmaz her alanda adından söz ettirmeye devam etmektedir.